Dünyadaki en ilginç iddia. Öncelikle bu iddiaya ilişkin elemelerde bulunalım. En ilginç iddia bir spor müsabakası hakkında olamaz. Zira o takımlardan birini tutmayan, dahası o sporla, bahisle ilgilenmeyen insanları hiç ilgilendirmez bu iddia. <clears throat> Dünyadaki en ilginç iddianın tüm insanları ilgilendirmesi gerekir. Bu nedenle bir şehrin, ülkenin ya da bir kıtanın kalkınması da en ilginç iddia olamaz. Hele hele diğer ülkeler, diğer gruplar arasında rekabete neden olan, mesela bir ülkeyi diğer ülkelerden daha güçlü haline getiren, bir grubu diğer gruplara egemen kılan bir iddia, bir proje de dünyanın en ilginç iddiası olamaz. Biz daha çok daha geniş, daha evrensel bir şeyi aramamız gerekiyor. Tüm insanlar için eşit olan bir şeyi. Ölümsüzlüğün keşfi gayet ciddi bir adaydır aslında. Fakat bu da tam yeterli değildir. Yeni doğanlara da bir çözüm bulmak gerekecektir. Dünya ve evrendeki enerji kaynaklarını 8 milyar ölümsüz insan için kullanabileceğimizi varsayalım. Bu gerçekten çok ilginç bir iddia olurdu. Fakat işin içine ölümsüz insanları da kattığımızda sadece var olan insanların ölümsüzlükten yararlanacağı düşüncesi parlaklığını geri kaybediyor. Ölüleri diriltip gelmiş geçmiş tüm insanları ölümsüz kılacak bir formülü bulmak şüphesiz daha ilginçtir. Tabi burada sadece biyolojik bir dirilmeden söz etmiyoruz. Hepsinin tek tek hafızalarını da yükleyebilmek gerekir. Eğer hafızalarını geri yükleyemezsek ölüleri diriltmenin bir anlamı kalmaz. Bunu şunun için söylüyorum. Bazıları ölüleri diriltelim ama onlara hafızalarını geri yüklemeyelim. Zira hafıza acıdır ve dirilen kişiler yaptıkları kötülükler yüzünden tedavisi mümkün olmayan problemlere neden olabilirler. Ölmüş olan kişileri dirilttiğimizde onların da hafızalarını geri yüklememiz gerekiyor. Çünkü diğer türlü gerçeğe ihanet etmiş oluruz. Yaşanmış tüm kötülükleri silecek bir formül en ilginç iddia olabilir. Ama o zaman da kötülüğe maruz kalmış olanların hakkına geçmiş oluruz. Bu durumda ölüleri diriltip herkesi yargılamak ve hak ettiği ödülü ve cezayı vermek en ilginç fikir olabilir. Ölmüş hayvanların tamamını diriltmek bu diriltme işine renk katar tabii ki. Lakin hepsini diriltmek bir marifet değildir. Sadece yok olmuş türleri ve gerektiği kadar sayıdaki hayvanı diriltmek yeterlidir. Yeniden dirilip yargılanmaktan daha ilginç bir fikri insanlık henüz duymadı.
İnsanların büyük çoğunluğunun bu konuya duyarsız kalması tamamıyla kendilerine kalmış bir sorumluluktur. Böyle bir davaya, çağrıya, iddiaya, ihtimale kulak tıkamaları dünyanın en büyük aptallığı ve cahilliğidir. Büyük bir kabalıktır üstelik. Ben bu durumun kötülüğünü, vahametini anlatacak kelimeleri gerçekten bulamıyorum. Hem adaleti, hakkı, hukuku ve bunların tüm alt başlıklarını önemsediğini iddia edeceksin, hem de öldükten sonra dirilmeye karşı duyarsız olacaksın. Akıl sır erecek bir şey değildir bu. Buradan bütün vicdanlı materyalistlere sesleniyorum. Yeniden dirilip yargılanmak sırf materyalist öğretiler tarafından formülize edilmedi diye bu duyarsızlık nedir arkadaş? Lütfen aklınızı başınıza alın. Yargılanmada neyin ödül, neyin ceza gerektireceği ayrı bir tartışma konusudur. İsterseniz o konuyu da açalım. Aslında ateist hukuk öğretileri ile teist hukuk öğretileri arasındaki fark yanlış ele alınıyor. Ateist adaletçiler de öldükten sonra dirilmeye ve yargılanmaya inanmalıdırlar. Aralarındaki fark buradan sonra başlamalıdır. Tartışma neyin ceza, neyin ödül gerektireceği üzerine olmalıdır. Yoksa öldükten sonra dirilmek var mı, yok mu şeklinde değil. Materyalistler de öldükten sonra dirilmeye inanmalıdırlar. Bu dünyada adaletsizlik hep vardı bir kere. Sizin insanlara ve adaleti bozanlara şöyle haykırmanız gerekir. Ölseniz bile bizden kurtuluşunuz yok. Dirilteceğiz ve sizi yargılayacağız. Böyle demeniz gerekir insanlara. Teist öğreti bu aşamayı bile geçti. Öyle ki iyiliği iyice kuşatılmış hale getirdi. Kimin cennete, kimin cehenneme gideceğini bizler bilemeyeceğiz. Bu ancak ahirette ortaya çıkacak. Dolayısıyla adalet konusunda teist felsefenin ateist felsefeden daha ileri olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü ateist felsefede adaletin kendisi asıl olan bir şey değildir. O talidir, ikincildir. Varsa o, geçmişteki hele, hele geçmişteyse o adaletin gerekliliği, üzerinden de zaman geçmişse, sümen altı edilmişse bitmiştir o iş yani. Ama teist öğretiye göre adalet konusu asla böyle sümen altı edilemez, yutturulamaz yani. Halının altına süpürülemez. O bir gün sonra bir zaman gelecek, ortaya çıkacak. Hem de en ince ayrıntısına kadar net bir şekilde ortaya çıkacak. Ateist öğreti bu işin neresinde? Ölümsüzlüğün keşfi teist ateist her felsefecinin önemsediği bir konu olmuştur. Şimdiye kadar hep felsefe ve sanatın konusu olan bu konu son zamanlarda bilim ve teknolojinin de alanına girdi. Bu işe ciddi bir şekilde asılan kişiler ve kuruluşlar var.
Okumadım henüz ama Ray Kurzweil kitabını bile yazmış. Ölümsüzlük bulunana kadar yaşamaya gayret edin diyor. Az kaldı. Ölümsüzlüğü bulacağını iddia ediyor adam. Yani ateist felsefe ölümsüzlüğe artık bilimsel ve teknolojik olarak da asılmaya başladı. Bakalım neler çıkacak. İnşallah güzel şeyler umut ediyorum ben. Tabi ateizmin doğası gereği adaleti esas tutmaz. Ateizme göre adalet izafi bir şeydir ve kişinin hakkını elde etmek için kullanılır sadece. Elde ettiysen etmişsindir, etmemişsen o geçmiştir artık. Onun için bugünkü transhumanistler vesaire öldükten sonra dirilmeyi henüz ağızlarına almıyorlar. Çünkü onlar işe bir hakikat, adalet olarak bakmıyorlar, bir güç olarak bakıyorlar. En ilginç iddia burada tamamlanıyor. Teist öğretiye göre ahireti Tanrı var edecek. İnsana ölümsüzlüğü o verecek, cenneti cehennemi o var edecek, kılı kırk yaran teraziyi o kuracak. Bunların hepsine inanır teist bir insan. Fakat şunu hiç sormamıştır. Tanrı bunları nasıl yapacak? Ho, korkunç değil mi? Tanrı'nın işine karışmayalım. O bu işleri gizlilikle yapsın, biz sadece üzümü yiyelim, öyle mi? Hayır, bence öyle değil. Tanrı'nın bunları nasıl yapacağı gayet önemli. İşte burada nasıl sorusunun gücüyle karşı karşıya geliyoruz. Nasıl sorusu çok büyük bir sorudur. Onun hedefine aldığı, onun dikkat çektiği hiçbir şey kendini kurtaramaz. Ahiretin varlığı da nasıl sorusunun muhatap olmaktan kaçamaz yani. O da onun muhatap olacak. Bir şeye nasıl sorusunu sorduysak onun açıklaması da gelecek. İlla ki bir açıklamasını bulacağız onun. Teist öğreti nasıl sorusundan korkar. Bunun sebepleri çoktur tabi. Bunlardan en önemlisi korkudur. Nasıl sorusunun ardından gelen açıklamalar inancı azaltır. O zaman da teizm tehlikeye girer, ateizme yol açılır. Nasıl sorusu neye yöneltilemez? Yani nasıl sorusunu soramayacağımız bir şey var mıdır? Bir kere bir sürece dahil olan her şey için sorulabilir nasıl sorusu. Geçmişteki ya da gelecekteki olsun fark etmez. Ama mesela Allah nasıl var oldu gibi bir soru mantıksızdır. Çünkü o zamanın dışındadır Tanrı'nın kendisi. Onun için Allah'ın zatı hakkında nasıl sorusunu soramayız. Allah nasıl var oldu anlamsız bir sorudur. Oysa ahiret bütün müştemilatıyla zamanın içindedir. O halde nasıl sorusunun muhatabıdır. Ahiretle ilgili her şeyi biz nasıl sorusunun içerisine alırız ve açıklamasının peşine düşeriz. Bir şey açıklanmışsa bütün detaylarıyla onu gerçekleştirmek için gerekli olan şey nedir? Enerjidir, güçtür. Onu yapacak enerjin ve gücün varsa yaparsın artık.
Zaten Tanrı da öyle değil midir? Bir gereklilik var. Öldükten sonra dirilmeye dair gereklilik var. Bu güç de var. Tanrı dediğimiz bir güç. O zaman öldükten sonra dirilmek olacak. Şimdi ateistler öldükten sonra dirilmeye aslında inanırlar. Buna hazırlar. Ama onların asıl problemi böyle bir şeyi, devrimi, oluşumu gerçekleştirecek olan bir güç kim? Nerede? Yani o adaletli mekanizma ya da güç, o adaletli bilinç, o adaleti bilen, tutan, elinde tutan kişi var mı? Ateistler ona inanmadıkları için öldükten sonra dirilmeye inanmıyorlar. Ama o gücün var olduğunu artık bilim yavaş yavaş oraya doğru gidiyor. Bize gösterecek, insanlığa gösterecek bunu. Teistler olarak bizler buna tabii kendi dini inanışımızla inanıyoruz. Ama bunun nasıl olacağına ilişkin hiçbir bilgimiz yoktu. Bu konuda da daha çok şeyleri, araştırmaların, bilgilerin ateistler tarafından gelmesi de işin <laughs> daha ayrıca ilginç kılıyor yani. Onun için benim kafamda teist, ateist kavramları tamamen yıkılmış durumdadır yani. Ben o açıdan bakmıyorum olaylara. Tanrı'ya soruyoruz. Nasıl dirilteceksin ve yargılayacaksın bizi? Amellerimizi neye göre değerlendireceksin? Biz insani zekamız ve yaklaşımımızla yanılıyoruz. Anlamıyoruz bunun nasıl olacağını. Ama sen biliyorsundur. Başkalarını yargılarken biz korkuyoruz. Ama sen illaki bir mantığa göre yapacaksın bu işi. Bize onu göster. Nasıl olacak bu iş? Yapay zeka olabilir mi? Belki. Çünkü yapay zeka ile insani zeka arasında temel bir fark var. Biri kelimelerle çalışıyor. İnsan zekası kelimeler üzerine kurulu bir zekadır. Yapay zeka ise sayılar üzerine kurulu bir zekadır. İşte bu ikisi el ele verdiğinde evren için acayip şeyler olacak. Kelimelerle sayılar. Evet.